Ne yapacağım? İzle beni. Ah, gözüme yapıştı. Anne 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 anne.
Şeref beni mi çağırıyor yine ya? Şeref! Niye bu kadar bağırıyorsun? Ne oldu? Şeref ne oldu gözüne anneciğim?
Şey...
Defne Zeynep abine ne oldu? Gözünü nasıl yapıştı bu? Defne Zeynep neden izin verdin abine? Niye böyle yaptı? Ya Şeref gel bakayım. Aa, çıkmıyor da şeker. Şeref sende ne bir de bakalım çıkacak mı? Ay Defne Zeynep çıkmıyor anneciğim, ne yapacağız? Çocuklar neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Çok tehlikeli bir şey bu ya. Şeref sakın bir daha yapma anneciğim, ne yapıyorsun? Şeref çok acıyor mu anneciğim gözün? Ne yapacağız? Doktora mı gitsek? Defne Zeynep ya. Neden abine izin verdin? Çıkmıyor. Ay ne olacak şimdi Şeref? Kirpiklerine mi yapıştı? Kaşına mı yapıştı anneciğim? Ay gel bakayım. Ay çıkmıyor da Defne Zeynep. Ne yapacağız şimdi? Şeref çıkmıyor. Yapışmış her yerine anneciğim. Ne olacak şimdi böyle Defne Zeynep? Ne yapacağız abine? Şeref ne yapacağız şimdi Defne Zeynep ne yapıyorsun? Hayır öyle yapma anneciğim, mikrop kaparsın. Ay Şeref ne yapsak, babanı mı arasak ya? Ay işten gelsin seni hastaneye götürelim. Şeref çok korkuyorum baksana. Defne Zeynep abinin gözlerine şeker yapıştı. Ay ne yapacağız? Şeref çıkmıyor. Sen de bir de çıkarmayı. Şeref ya ay yapışmış baksana. Ya yapışmış çok kötü olmuş Şeref, ne yapacağız? Defne Zeynep. Defne Zeynep babanı mı arasan, ne yapsan acaba Şeref? Aa Şeref dalga geçmesene anneciğim, ne yapıyorsun sen? Gözüne yapışmış şeker, hala farklı farklı hareketler yapıyorsun. <laughs> Şeref ya ne olacak böyle? Defne Zeynep ne yapacağız abine? Git abinin montunu getir anneciğim, doktora götürelim abine. Defne Zeynep koş abinin montunu getirsene. Hadi Defne seni bekliyorum anneciğim. Ya Şeref ne oldu sana böyle? Bakayım Şeref ya nasıl çıkacak bu anneciğim buradan? Çok korkmaya başladım ben. Nasıl da yapışmış Şeref. Şeref yeşil göz mü oldun sen, ne oldu? Ha gözlerin yeşile dönmüş Şeref. Ya gülme anneciğim. Getirdin mi Defne Zeynep montu? Neden? Bulamadın mı? Şeref gel bakayım anneciğim, bir daha bakalım. Ay Şeref çıkmıyor. Ne yapacağız? Çok kötü yapışmış gözüne. Defne Zeynep abine ne yapsak acaba anneciğim? Bir fikrin var mı? Defne Zeynep bayıldı Şeref korkudan, gördün mü? Defne Zeynep iyi misin? Şeref kardeşin bayıldı. Şeref de bayıldı. Aa Şeref, Defne ne oldu size böyle çocuklar? Çok korkmaya başladım ya. Çocuklar beni mi kandırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Defne ne oldu sana böyle Şeref? Şeref, Şeref şeker ay kalktı. Şeker çıktı mı gözünden? Defne Zeynep siz ne yapıyorsunuz? Aa Şeref'in gözünden şeker çıktı.
Sen kendin
Kandırdınız mı? Siz bana şaka mı yaptınız?
Ee.
Beni çok korkuttunuz çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz ya? Şeref ay yalıyor şimdi de şekeri. Git at çöpe. Git gözlerine sürdün onu. Ya kimin fikriydi bu Defne Zeynep Şeref?
Abimin.
At gel çabuk, sana kızacağım.
Abi, abimin.
Kimin fikriydi bu? Ben size bunun hesabını soracağım. Bakın ben size nasıl şaka yapacağım sonra görürsünüz siz. Şeref seni bekliyorum. Gel bakalım buraya. Şeref gel gözünü yıkayalım. Islak mendille silme anneciğim gel. Gel suyla yıkayalım gözünü. Şeref'in gözünü de yıkadık. Şeref bir daha yapma ya. Çok korktum ben anneciğim. Bakayım gözlerine. Madem çıkarabiliyordun sen niye bana böyle bir şaka yaptın? He? Çok korktum ya.
Bir bak.
Ya kaşına gerçekten yapışsaydı ne yapacaktık anneciğim?
Yapışsaydı mis gibi olurdu, şeker göz olurdu.
He? Ne yapacaktık? Kirpiklerin dökülürdü bu zaman. Şeref sakın bir daha beni kandırdığını görmeyeyim, tamam mı anneciğim? Defne Zeynep sen de abine uyuyorsun ya.
Kandıracağım.
Bir de bayılma numarası yapıyorsun ya. Bir de bayılıyorsunuz. İyice ödüm koptu Şeref, biliyor musun?
<laughs>
Ben size öyle bir şaka yapacağım. Öyle bir kışkırtma yapacağım ki sonra. O zaman bayılma mı olur ne olur bilmiyorum.
Bayılma mı?
O zaman görürsünüz, çok korkutacağım sizi ben. Ya bayılma da değil, farklı bir şey. Siz görürsünüz çocuklar.
Tamam.
Sizden bunun intikamını alacağım Şeref'le Defne. Bu kimin fikriydi ona göre.
Benim.
Senin fikrin miydi? Bak Defne, inanır mıyım ben daha size ya?
Evet.
Hayatta inanmam ben size. Tamam, Defne'nin fikri, ay senin fikrin değil mi Şeref? Senin fikrinse seninle çok kötü hesaplaşacağız. Bunu unutma. Sana çok kötü bir şaka yapacağım. Seni korkutacağım, kandıracağım. Haberin olsun, tamam mı?
Korkut, korkut.
Şimdi değil, unuttuğun bir zaman yapacağım bunu. Sen beni kandırdın, ben de seni kandıracağım. Bak gör, tamam mı?
Unutmayacağım.
Tut elimi. Hadi kaldırayım.
Aklımda.
Aklında mı? Bak görürsün.
Hep aklımda.
Aklında olsun bence de, görürsün. Seni kandırdığım zaman nasıl korktuğunu görürsün, tamam mı?
Diy- diyeceğim ki yok aklımdan çıkmaz.
Ben artık bilmiyorum. İnanır mısın, korkar mısın, ne yaparsın bilmiyorum.
Anne artık bize şeker getir.
Gözüne yapıştırmasaydın şekeri, ben de sana normal şeker verseydim Şeref'le Defne. Gerçekten şeker mi istiyorsunuz şimdi?
Evet.
Tamam o zaman ben size şeker getireyim bari. Bakalım şekerlerimiz nerede?
Bana pembe.
Pembe mi? Şekerler nerede Şeref? İkisi de pembe istiyor. Ne yapacağım şimdi? Birisi yeşil, birisi pembe. Çocuklar, bir şey söyleyeceğim. Bir tane pembemiz var. Ne yapacağız? Defne aldı onu Şeref ya. Ne yapacağız anneciğim şimdi?
Tamam. Anne, ben pembe istiyorum.
Ne yapacağız? Defne Zeynep abine değiştirelim mi şekerini? Şeref ya, ilk Defne Zeynep aldı. İkiniz de pembe istiyorsunuz anneciğim.
Anne bu arada sonra o gide gide e, bu arada gide gide acılaşıyor.
Ne oluyor ona? Acılaşıyorum. Defne Zeynep bak acı oluyormuş sonra tadı.
Ha. Ekşileşiyor.
Sen Defne'yi mi kandırmaya çalışıyorsun değiştirsin diye?
Hayır gerçekten.
He? Defne Zeynep abinle paylaştıralım mı anneciğim?
Anne bak gerçekten diyorum ha.
Tamam şöyle yapalım. Ver o zaman Defne.
Hayır.
Haksızlık oluyor böyle. Ver bakalım.
Ya.
Olmaz. Şimdi gözünüzü kapatın bakalım.
İlk ben. Hayır ilk ben.
Hayır, ilk küçükten başlayacağız.
Ya
Küçükten Defne Zeynep senden gözünü kapat, gözünü kapatacaksın ama. Haksızlık yapıyorsun Defne. Şeref gel kardeşinin yanına bakalım. Hazır mısın Defne? Dur şimdi bekle, göremiyorum seni. Defne Zeynep bekle orada, ben çağıracağım seni. Şeref geç kardeşinin yanına.
Tamam.
Arkasında bekle. Sen de abinin yanında bekle Defne. Hazır mısınız çocuklar şimdi? Defne Zeynep gel seç bakalım şekerini. Hangisini alacaksın? Şeref sana yine bu kaldı anneciğim.
Anne haksızlık, gözümü böyle kapat.
Ama gözlerini kapattı, gördüm ben onun.
Kapat gözü böyle.
Hayır, nereden gördün? Onun arkası dönüktü sana. Nereden gördün öyle yaptığını? Bu da sana kaldı.
Açtım.
O neli Defne Zeynep, mor mu?
Çilekli. Tamam ya.
Çilekli mi? Nasıl bir çilek o? Çok değişik rengi.
Bir şey olmaz ya.
Şeref bu da sana kaldı o zaman anneciğim.
Bir şey olmaz. Zaten, zaten sonra ister benden.
Aferin sana. İster mi? O zaman sen de ona vermezsin değil mi?
He.
Bir dahaki sefer de sen ilk davranırsın.
Bir dakika anne, bir dakika. Hayır.
Ne oldu?
Biliyorum. İki dakika sonra
Ne? Ne fikrin var? Birazdan sıkılır senden, senin şekerini ister. O sakın verme, tamam mı? Defne Zeynep bakayım şekerine.
vereceğim ben.
Nasıl bir şeker o? Çok değişik, mor gibi rengi.
Evet.